ArkeoMedya, arkeolojiye gönül veren bir ekip tarafından 1 Nisan 2020 tarihinde kuruldu. ArkeoMedya ekibi olarak her geçen gün kanalımızı yenilemeye ve geliştirmeye devam ediyoruz. Bu hedef doğrultusunda 7'den 70'e herkese hitap edecek, disiplinler arası bir bakış açısıyla kurduğumuz arkeoloji sohbetleri, latrina sohbetleri dışında da ön hazırlıklarını oluşturduğumuz programlarımızın çalışmasını sürdürüyoruz. Sizlere her konuda cevap verebilecek, özgün içerikleri olan bir bilgi arşivi olma yolunda ilerleyen kanalımıza destek olmak ister misiniz? Cevabınız evetse YouTube kanalımıza üye olun. Trex üyeliğiyle birlikte marka isimlerinizden bahsetme, marka isimlerinizin tanıtımını yapma ve canlı yayında marka isimlerinizin alt başlık olarak geçmesi sağlanacaktır. Sizlerin destekleriyle birlikte kanalımız ilerlemeye ve gelişmeye devam edecektir. Katkılarınızdan dolayı şimdiden çok teşekkür ederiz.